Geldiniz. Merhaba yap Ebrar arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü videomuz piknik videosu. Ebrar'ı pikniğe getirdik. Değil mi Ebrar? Ebrar'ı getirdik. Bir de ablasını, bir de büyük ablasını. Arkadaşlar, böyle bir şeyler aldık. Meyve suyları, krakerler. Bir de burada suyumuz var. Ebrar, senin elinde ne var? Arkadaşlar, Ebrar bir şey açmış galiba. Aa, onun da elinde gofret var. Sen yedin mi gofretinden?
Yedim.
Tadı güzel mi anneciğim? Ya Ebrar, kimle kavga ediyorsun?
Sinek.
Ama anneciğim, burası park işte. Sinek de çıkabilir, böcek de çıkabilir. Pikniğe geldik, sen istedin. Ha, ağzını kirlettin Ebrar. Islak mendilimizi alalım ve ağzını silelim Ebrar'ın. Arkadaşlar, Ebrar cips deniyor. Al bakalım Ebrar, bir tane de bundan ye. Küçük ye ama, tamam mı? Fazla çok yemiyorsun sen. Al bir tane de kraker. Aa, krakeri sevmiyor musun? Arkadaşlar, Ebrar krakeri sevmiyor. Denemek istemedi. Tekrar bırakıyoruz o zaman buraya. Ablaları yesin. Sen ne yiyorsun Eliser? Cips mi? Sen hangisini sevdin? Aa, Elisar onu sevmiş arkadaşlar. Ebrar, sen hangi cipsi sevdin? Hangisini sevdin? Bunu mu sevdin? Bunu mu sevdin Ebrar? Aa, arkadaşlar, Ebrar bunu sevmiş. Bu cipsi sevmiş. Selin, sen hangisini sevdin? Hangi cipsi sevdin sen? Hadi sen de göster. Aa, Selin de bunu sevmiş arkadaşlar. Ebrar onu sevmemiş. Bir tek Ebrar bunu sevmiş. Aa, ablası onu sevdi diye Ebrar ona jest yaptı. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar, çocuklar galiba en çok hoşbeş sevmişler. Selin'in de elinde, Ebrar'ın da elinde, Elisar'ın da elinde. En çok siz galiba bunu mu sevdiniz çocuklar?
Evet.
Ben bundan yemedim arkadaşlar. Bir tadına bakayım ben de. Güzelse size ben de söylerim. Arkadaşlar, bayağı güzel. Tadı çok güzel. Siz de alabilirsiniz çocuklara da kendinize de. Aa Ebrar, elin çikolata olacak anneciğim. Elin çikolata oldu. Ebrar, kendin kaldırma, ben sana veririm ama. Yere mi düşürdün bisküvini? Yere düşürdün. Hah, bak ağzından kirler çıktı. Onu, yere düşen şeyi tekrar almıyorsun anneciğim, tamam mı? Almıyorsun. Arkadaşlar, çocuklar çok mutlu oldu. Şimdi oyuncaklarla oynamaya kalkacaklar. İlk önce dediler anneciğim bir yiyelim. Ondan sonra kalkalım, değil mi Ebrar? Arkadaşlar, Ebrar daha da doymamış. Daha da yiyor. Arkadaşlar, Ebrar'ın kanalına abone olup like atmayı unutmayalım. Ebrar şimdi ablasını kaldırıyor. Hadi kalk oynayalım diyor. Like atıp dediğim gibi abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz de Ebrar arkadaşlara. Bye ya. Bye arkadaşlar.